Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bayram yarın nasip olursa yarın bayram. Ama önce sağlık sıhhat diyoruz. Ondan sonra da hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Şöyle bir bayram videosu çekeyim. Yavaş yavaş erkekleşen horozlarımızı gösterelim. Hep hep birlikte hep birlikte bayramlaşmış olalım. Şöyle bahçemizde bayağı bir güzelleşmeye başladı. Pilişlerimizi, tavuklarımızı kapatırsak çimenimiz de büyüyecek. Güllerimiz de artık açacak nasip olursa. Hayırlısından bakacağız hep beraber.
Bırakmaya çalışıyorum dedim ama
Köpeğimizi de koyverecek. İstanbul'dan geldi torunumuz ama hiç güç yok, kuvvet yok. Bal yememiş.
Evet, yok.
Köy yumurtası yememiş. O köy horozu yememiş. Ne olacak? Dedesinin buraya geldiği zaman arada bir yiyor, bir köpeğe koyveremiyor. Yuh sana be.
Kuvvet veremiyor.
<laughs> Hadi koyver. Hadi sen koyver ya da. Sen koyvermeyeceğim dede. He? Yarın bayram, sen dedeyi öpeceksin mi yarın? Oo, şimdiden öperim diyorsun he? Oh, ben de öpeyim dedeyi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Dur bakalım.
Ben devam edemem neyse.
Hmm. Aha, fırladı.
Uy, alerjisini atamamış.
Kumrulara, kumruları, kumruları kovalıyor. Onlar yem yemeye geliyor. Şimdi bu av köpeğimiz olduğu için bakıyor nerede ne var. Bak nasıl araştırıyor, gördün mü? Bak. Hani benim oğlum? Hani nerede?
İyi, tavuklara bir şey yapmıyor.
Tavuklara bir şey yapmaz. Eğitiyoruz onu. Eğitmezsek yapacak ama e, tavan güvercinlerini yakalayıp getiriyor bana. Bahçede yeme geldikleri zaman. Şimdi o arkadan geçit var. Bak oradan geçecek. Arkaya bahçeye bakacak. Var mı yok mu? Oradan yanımıza gelecek. Şöyle gel bakalım. Ayağım biraz bugün keyifsiz. Burada ufak ufak erkekleşen horozlarımız var. Onları arkadaşlar görsünler. Gel bakalım.
Oğlum kardeşin elinden tut.
Gel bakalım. Hayır, hayır, hayır.
Sonra kapıyı ört.
Dışarıya.
Kapıyı ört.
Şöyle yavrularımız bahçede.
Şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi e, gördüğünüz gibi artık yavrularımız e, horozlaşmaya başladı. Bunlar e, on birinci ayın yavruları. on birinci ayın on yedisi mi on sekizi mi tam hatırlayamıyorum arkadaşlar. O aralarda artık e, horozlaşmaya başladılar. Yapma oğlum, yapma. Dur şöyle. Şöyle kıyıya kaç bakayım. Sen kıyıya kaç. Şöyle bir görüntü gözüksün. Hayvanlarımızın şekli şemali e, görsün arkadaşlar. Gel bakalım oğlum. Gel gel. Burada kardeşleri de var. Onlarla beraber çekersen. Gel bakalım. Gel gel gel. Gel gel gel. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar e, beş taneler. Beş tane. E, bunlar birbirlerinden daha korkuyorlar henüz. Birbirlerine horozluk yapmıyorlar ama gayet güzel oldular, yakışıklı oldular. Bundan sonra e, ufaktan ayıracağız bunları. Erkekleşecekler yani. Şu anki güzelliklerini yakışıklı olmuşlar mı, olmamışlar mı? E, o şekilde görün diye. Hem bayram videosu olsun dedik. Ondan dolayı hayvanlarımızı gösteriyoruz size bakalım. Gelin bakayım. Bu ondan e, ürküyor. Ama işte dediğimiz gibi bunları artık ufak ufak ayıracağız, erkekleştireceğiz. Yanlarına birer tavuk atacağız. Çünkü ayırmazsak bunlar yakında birbirlerinden kapışırlar, sıkıntı yaşarız. Şu bahçedeki ufak yavruları da görsün arkadaşlar. Şöyle. Evet, şimdi yukarıda da e, şeylerimizi görelim ufaktan. Bu bayramlaşma videosu arkadaşlar. Yani onu onun için e, yapıyoruz. Yarın herkese hayırlı bayramlar diyeceğiz. Yarın uğraşmayalım diye şimdiden videomuzu çekiyoruz. Ama diyorum önce sağlık sıhhat arkadaşlar. Bu çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar dileyim yeniden. Ee, yukarıya doğru bir gidelim. Başlattım. Evet, bunlar da dışarılarda böyle ufak ufak kendilerine gelen hayvanlarımız. Bu tarafta da var. Kemal şöyle şunları da bu yavrularımız da e, ufak ufak kendilerine geliyorlar. Bundan sonra bir ay iki ay sonra bunların hepsi güzel horozlaşacaklar arkadaşlar. Bahçe, e, bahçemizde bayağı hayvanımız var. Hadi gelin yukarıya doğru. Yeter buralarda şey yapalım. Ya arkadaşlar, bu benim peşimi hiç bırakmıyor koyverik olduğu zaman. Ben nereye, o oraya. Bu da benden beraber horozları kontrol ediyor. Dur. Fare var mı yok mu, o kapıyı ört. Dışarıya çıkarsa bu köpek sokaktan geçenler korkuyor. Evet, şimdi benden benden önce girecek içeriye bak. Hemen kontrole. Hadi gelin bakalım. Hadi bismillah.
Evet. Ne oldu? Kırlangıcı mı kovalıyorsun şimdi? Ama onları elleme. Onları ellemek yok.
Tamam yıkayayım.
Tamam.
Gel. Gel bakalım. Kartal. Bak burada Kartal. Burada tavuğumuz var arkadaşlar. Bu artık kızıştı. Bu artık kızıştı. Bunu e, civcisinden ayırmamız gerekiyor. Çünkü bu beni dövmeye başladı artık. Bu beni dövmeye başladı. Kızıştığı için. Çünkü yumurtaya geliyor demek ki bu. Tek bir civciv büyütüyoruz buna. Büyüttürüyoruz. Gel bakayım. Ya civcivini alacağım diye bana şey yapıyorsun. Bak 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 bak. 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 Gel bakayım. Evet arkadaşlar. Civcivimiz de bu.
Kardeşini al oğlum. Kardeşini al.
Civcivimiz de bu arkadaşlar. Tek bir civcisi. Çünkü e, tavuk kızıştığı için e, bu yavruyu dövme ihtimali var. Çünkü yavru da ona e, kızıyor. Artık erkekleşiyor kafasına göre. Yani oynaşıyor annesinden beraber ama bir gün bir vurur, annesi onun kafa derisini yüzer. Ondan dolayı bunu ayırmamız gerekiyor arkadaşlar. Baksanıza yani annesinden neredeyse dövüşecek. Şuna bak. Hani bakayım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu tavuk da bu şekilde kızışmış. Yani yumurtaya gelecek demektir bu. Erken yumurtaya geliyor. Ondan dolayı bunu ayıracağız. Ee, iyi bir horozumuza pindireceğiz. Fiziği, şeklini, şemalini görüyorsunuz arkadaşlar. Tavuğumuz da güzel bir hayvan. Şimdilik e, şunu şöyle aslında alalım. Şöyle artık bunu da ayıralım yani. Bunu hangi horozumuza bindirelim? Arap yavrumuza çekelim bunu. Son son bundan e, güzel bir Mayıs yavrusu yetiştirebilir miyiz? Yetişmez herhalde. Mayıs, Haziran ama geç olur. Geç yavrular, bir, bir takım geç yavru alacağız.
Kardeşinin elinden tut.
O biraz bağırsın dursun. Arap yavrumuz da burada. Bunu
Kardeşinin elinden tutsana oğlum.
bunu güzellik yarışına hazırlıyoruz. Arap yavrumuz tamam tamam mı? Bunu güzellik yarışına hazırlıyoruz. Evvelki akşamda üç yüz gram büyük kartla bir yirmi dakika uçurduk. Ama yine kartla yapamadı. Eşlendirelim. Tavuk çünkü artık kızışmış belli. Hiç horozdan da kaçmıyor yani. Bu çiftleşiyor.
Tekrar bunu e, bunun yanından almamız lazım. Çünkü horoz bunu devamlı kalırsa üzer arkadaşlar. Bu tavuk ufak yapılı. Horoz ona devamlı eşleyeceği için yani e, tavuğu üzer. Ondan dolayı eşlendikten sonra e, tavuğu yanından alırsanız iyi olur arkadaşlar. Ondan dolayı e, şey yapmayın. Çiftleştikten sonra horozlarınızın yanında tavuklarınızı bırakmayın arkadaşlar. Yani bu da bir bilgi videosu olsun. Şimdi ha dört beş tane tavuk olursa sıkıntı yapmaz. dört beş tane tavuğu bırakabilirsiniz. Çünkü birbirine biner, birbirine biner. Yani ondan dolayı tavuk fazla üzülmez. Ama ama şöyle diyeyim, e, tek tavuk bırakırsanız yanına devamlı onu çiftleyeceği için üzerinde tüyleri yıpranır, şey yapar, hayvanı üzer arkadaşlar. Şimdi şöyle dışarıya çıkalım. Kartal, Kartal, hani kontrol ediyor musun sen? Gel bakayım, kontrol ediyor musun sen? Gel bakalım.
Bora arkada bura. Arkada.
Şimdi bunu e, şimdilik yer olmadığı için eşlendirdik. Yani kızışması gitmiştir biraz. E, annesinin tavuğun yavrusunun yanına koy verelim. Orada dursun ama yarın e, bayram inşallah, yarın bir şey yapmaz. Bayramdan sonra bunu ayrı kapatacağız. E, günde bir sefer eşlendirirsek kızgınlığı gider. Yavruya bir şey yapmaz. Buralarda da o Plymouth'ların işte <laughs> böyle yavrular, iki tavuk bir horoz ayırdım bunları kavga ediyorlar diye. Ondan dolayı gel bakayım. Gel bakalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şekili şemali güzel olacak, boyu fiziği. Az önceki Arap yavrumuzun yavrusu bunlar. Ee, geçen gün tuttular. Ee, çok sistemli. Hikayede atmıştım, görmüşsünüzdür herhalde. Çok sistemli ve güzel olacaklar. Arkadaşlar e, devamlı söylediğim halde devamlı söylediğim halde satılık mı diye e, boyuna soran oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben civciv satmıyorum. Şu civcivleri satmıyorum. Niye satmıyorum? Ben bu hale getirmişim bunları. E ben şimdi buna desem ki arkadaşım bir tanesi istiyor. üç bin lira dört bin lira desem uuu ne kadar çok para. E bu büyüdüğü zaman, horoz olduğu zaman, sekiz dokuz aylık olduğu zaman zaten beş bin liradan aşağı vermem yani. O şekilde. E bu hale gelmiş üç dört ay daha bakarım. E, kendim yetiştiririm. Yani siz de yumurta alacaksınız. Hem daha ucuza gelir, daha hesaplı o şekilde alırsınız. Benden alın demiyorum. Başka yerlerden iyi hayvanlar kimde varsa oralardan alın yumurtanızı, daha hesaplıya getirirsiniz arkadaşlar. Ondan dolayı kesinlikle benden civciv istemeyin. Hadi girin bakayım yerinize. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Tamam, tamam ama bak, bak. Ya dışarıda ne işiniz var? Bak. Ha, köpek yakalar seni, ben sana söyleyeyim.
Dur, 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 dur. Hayır, hayır, Kartal.
İnatçı eşek.
Kartal, gel buraya. <laughs> Gel bakayım. Gel bakayım. Hadi bakayım içeriye. İçeriye. Yemleri var, suları var. Kartal.
Ama agresif.
Şöyle otur bakayım. Otur, otur, otur ama otur, otur. Heh. Sen artık niye söz dinlemiyorsun? Niye söz dinlemiyorsun? Bak seni de döveceğim. Bayram geliyor. Bayram sopası atarım sana. Bayram sopası atarım sana.
Yapma onu.
Orada kuş mu gördün? Hadi yakala. <laughs> Kuşu görmüş orada. Onun için durmuyor. Hırslanmış. <laughs> Evet arkadaşlar. Hayvanlarımız bu şekilde. Şöyle yani civcivlerimiz var, tavuklarımız var.
Köpekleri yemedim.
Şurada da yeniden e, şu hayvanımızdan şöyle bunlardan yavru alıyoruz. Bunlar daha değişik bir familya. Tavuk gene bizim e, hayvanlarımızdan. Horoz değil. E, bir değişik familya bir şey yapacağız. Bunlar niye ürktü ki? Bunlar niye ürktü? Ne oldu? Ne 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 oldu? Niye ürktünüz? Az önce orada gördüğünüz Plymouth'un bunlar kardeşler arkadaşlar. Şimdi bunlar e, onunla beraber dövüştükleri için e, ondan dolayı ayırdım. Hayvanlar gayet güzel, sağlıklı, güzel maşallah. Şimdi şu Nisan yağmurları geçsin, bunları artık dışarıya çıkaracağız. Bahçede gezdireceğiz. Bunlar artık kemale geldi. Evet. Fazla bir uzun video yapmaya gerek yok arkadaşlar. Bu akşam bugün bilgi videosu yok. Sadece bayram videosu atıyorum. Herkese hayırlı bayramlar. İnşallah önümüzdeki bayramdan sonraki günlerde değişik yerlere gidip videolar çekeceğiz. Herkese hayırlı bayramlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.